Evet, yine biraz makyaj yapayım dedim. Fark ettiyseniz astrolist makyajı olmuş. Yine ruj patlamış. <laughs> Rujumu değiştireceğim ilerleyen dakikalarda. Merhabalar bu arada. Böyle kendime bakmaktan videoyu açmayı, sizi selamlamayı unuttum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birkaç tane parfüm hakkında konuşacağız. Parfümlerin yanına gideceğim ama önce hemen şöyle bir çırpıda kahvemi yapayım dedim. İki işi bir arada yapmak istedim. Burada hava gerçekten çok sıcak. Böyle soğuk bir kahveye ihtiyacım var aslında ama şu açamadım bunu bir türlü. Evet, bu arada çekilişimiz sonuçlandı. En son yüklediğim videoda bahsetmeyi unutmuşum. Orada Taner'le Ergin'le bir video paylaşmıştım. Orada kaynamış, unutmuşum. Yeni bir çekiliş daha yapacağım bu arada. Çok çok yakın bir zamanda. Belki bundan sonra paylaşacağım videoda duyurusunu yaparım. Yani kanalımda çok sık çekiliş olacak. Evet, kahvem hazır. Kahvemi hemen şöyle bırakıyorum. Şöyle bir makyaj masamı göstermek istiyorum arkadaşlar size. En son makyaj masamı düzenliyorum. Videomdan sonra tekrardan böyle bir düzenli tutma çabasına girmedim veya hiç düzenlemedim. Durum bu şekilde. Parfümler böyle genel olarak ön planda gördüğünüz gibi. Çünkü evdeysem, bir işim yoksa bu masanın başına geliyorum. Sürekli parfümlerimi kokluyorum. Bu aralarda çok fazla parfüm alışverişi yaptım. Gerçekten ocağıma incir ağacı dikildi. Hatta bayağı bir önce dikilmişti. Şu anda incirler oldu, yiyorum incirleri arkadaşlar. Ama pişman mısın diye soracak olursanız hiç de pişman değilim. Gayet de mutluyum. Parfümlerimle birlikte mutlu mesut yaşıyoruz. Şimdi bu videoda size birkaç tane Muscent parfümünden bahsedeceğim. Sizin tavsiye ettikleriniz var içerisinde. Benim merak ettiğim var. Veya sizin merak ettiklerinizin olması lazım. Şöyle 4 tane parfümden bahsedeceğim. Aslında 4 taneden çok daha fazla parfüm aldım ama diğer videolara saklıyorum. Tubereuse Mystique isimli parfümden bahsedeceğim. Onun dışında bakayım APOM Femme. Bunun ismini özellikle bir takipçimden çok sık duymuştum. Bundan bahsedeceğim. Bakayım şu hangisi? Evet, Love Tuberose. Bundan bahsedeceğim size. Bir de Woman in Gold. Bunu da bir takipçim birkaç defa, ismini hatırlamıyorum takipçimin, kusura bakmasın. Birkaç defa tavsiye etmişti.
Oradan aklımda kalmıştı. O yüzden bu parfümü de aldım, sipariş ettim. Şimdi bunlara geçeceğim ama bunlara geçmeden önce birkaç tane parfüm hakkında böyle bir yorum güncellemesi yapmak istiyorum. Öncelikle şu Memo Marfa'dan başlayacağım arkadaşlar. Zaten diğer videolarımda da isminden sıklıkla bahsettim. Aldığımdan beri düzenli olarak sadece bu parfümü kullanıyorum. Yani bir de şöyle bir şey var. Hani İstesem de başka parfüm kullanamıyorum. O kadar kalıcı ki kıyafetlerimi yıkamam gerekiyor. Yani gerçekten öyle bir problem yaşatıyor. İnanılmaz kalıcı. Hatta şöyle söyleyeyim, ben bu parfümün bu kadar kalıcı olduğunu ilk başta anlayamamıştım. Çünkü şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Mesela tek seferde çok fazla parfüm alıyorsanız ya parfümlerin kalıcılığı hakkında ilk başta böyle yanlış bir izlenim oluşuyor sizde. Anlayamıyorsunuz çünkü gerçekten. Veya bir süre sonra bütün parfümlerin kokusu birbirine benziyormuş gibi geliyor. Yani zamanla böyle. Zaman vermeniz lazım parfüme. Zamanla anlıyorsunuz, parfümü tanıyorsunuz, öğreniyorsunuz. İnanılmaz kalıcı ve kalıcılığını size şöyle anlatmak istiyorum. Yaklaşık böyle 3-4 gün önce giydiğim bir tane pantolonum vardı. Giydim, sonra çıkarttım, dolaba koydum falan. O gün Memo Marfa sıkmıştım. Ben pantolonuma falan da sıkıyorum arkadaşlar. Her yere <laughs> sıkıyorum yani anlayacağınız. Sonra bu sabah aynı parfümü diyorum, aynı pantolonu giymek için pantolonu dolaptan çıkarttım. Etrafa böyle mis gibi Memo Marfa saçıldı. Ergin de dedi ki niye bu kadar çok sıktın bu parfümü? Dedim ki daha parfüm sıkmadım. Bu önceden sıktım. O da şaşırdı hatta, gerçekten çok kalıcı. Hem orijinali için söyleyebilirim. Hem de elimde şöyle 50 mililitrelik Muscent'ten aldığım bir şişe var. Arkadaşlar yani birebir de diyebileceğim kadar benzer. Gerçekten bütçeniz yoksa çok seviyorsanız gönül rahatlığıyla bakabilirsiniz. Çok çok güzel bir parfüm. Bence çok çok havalı bir parfüm. Çok beğeniyorum. Çok severek kullanıyorum. Muscent versiyonu da inanılmaz kalıcı ve birbirlerine çokça benziyorlar. Ben genellikle böyle boynuma, saçlarıma orijinal olanı sıkıyorum. Geri kalan yerlere de Muscent versiyonunu sıkıyorum. Bazen değişiyor. Bazen sadece orijinal olanı sıktığım da oluyor ama genellikle kullanımım bu şekilde oluyor. Gerçekten performansları muhteşem. Onun dışında daha önceden benden duyanlar olmuştu. Hani ben çok sevdiğim için alanlar olmuştu. Çok beğenmişlerdi. Birkaç kişiden duymuştum, yorumlarını görmüştüm daha doğrusu. Baccarat Rouge isimli parfüm. Ben bunun 15 mililitrelik şişesini bitirdim. Sonra büyük şişeye geçmiştim. Zaten bunlar çok sevdiğimin kanıtı arkadaşlar. Ve ben bunun orijinalini koklamadım. O yüzden orijinale benzerlik konusunda bir yorum yapamayacağım açıkçası. Belki ilerleyen zamanlarda yapabilirim.
Çok çok beğendiğim bir koku bu da. Çok az kaldı yani şurada falan. Şu anda görünüyor mu videoda bilmiyorum ama çok az kaldı. Bitirmek istemiyorum. Zaten bu arada Marfa'yı kullanıyorum bu aralar. Ama çok seviyorum. Hala fikrim değişmedi. Muhteşem bir kalıcılığı var. Muhteşem bir yayılımı var. Ve etraftan da çok fazla soruluyor. Bunlar dışında arkadaşlar bir de Dolce Gabbana Light Blue Intense parfümünden bahsedeceğim. Şimdi burada durduğuna bakmayın. Ben geçenlerde bunu bir arkadaşıma bu tarz kokuları çok sevdiği için ona götürmüştüm. Hani bir kokla bak nasıl bir koku diye. O da çok beğendi. Ben bu parfümü hiç beğenmiyorum. Yani böyle başta hani kullanabilirim, tahammül edebilirim gibi geldi bana ama hani dedim ki yani hafif bir koku arada sıkarsın, kullanırsın diye düşünmüştüm. Ama öyle olmadı. Bir kere sıktım bu parfümü dışarıda, sıcak bir havada ve böyle üstümden sürekli acı acı bir koku aldım. Hiç hoşuma gitmedi. İçerisindeki böyle odunsuluk falan hiç hoşuma gitmedi gerçekten. Ben bunu büyük ihtimalle Taner'e veririm. Hatırlayanlar vardır yine. Taner'le çektiğimiz ilk videoda orada çok çok beğenmişti. 10 üzerinden 10 puan <laughs> vermişti bu parfüme. Erkek kullanımına oldukça uygun bir parfüm. O yüzden her ne kadar kadın parfüm olarak geçse de bunu Taner'e vermeyi düşünüyorum. O sıkar ve mutlu da olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet, birazcık da bu şekilde devam edelim. Şimdi 4 tane parfümden bahsedeceğimi söylemiştim. İlk olarak Bvlgari markasının Tubereuse Mystique isimli parfümünden başlayalım. Şimdi bu parfümün ismine tav oldum. Açıkça söyleyeyim. Daha önce bir yerde gördüğüm veya duyduğum bir parfüm değildi. Ben bunu Muscent'in Instagram'da bir hikayesinde görmüştüm. İsimleri Mystique yazıyor ya, o yüzden böyle dikkatimi çekmişti. Dedim bir bakayım gerçekten ismi gibi mistik bir parfüm mü? Hiç içeriğine falan da bakmadan direkt olarak sipariş ettim. Parfüm geldi. İlk düşündüğüm şeyi söyleyeyim size bu parfüm hakkında. Dedim ki ne kadar değişik bir koku. Çok çok değişik, çok farklı geldi. Yani birinin üzerine bu kokuyu alsam mesela gider sorarım. Derim ki çok değişik, güzel bir şey kokuyorsunuz. Parfümünüz nedir derim. Veya şöyle bir şey de yaşattırabilir bu koku. Mesela sizden sonra ortama giren birisi böyle ortaya sorar, der ki çok değişik bir şey kokuyor burası der. Ama güzel anlamda sorar bunu. Böyle çok dumanlı, çok böyle karanlık bir koku düşünün arkadaşlar. Ama aynı zamanda içerisinde böyle neşeyi de barındıran bir koku. Notalarını da söyleyeyim hadi. İçinde sümbül teber var. Onun dışında siyah frenk üzümü, beyaz çiçekler, vanilya, kehribar. Bir tane böyle yabani bir ot olması lazım. İsmi değişik bir şeydi. O yüzden tam olarak hatırlayamıyorum. Şöyle Koluma sıkayım bu kokuyu. Şimdi böyle sıkıyorsunuz ya. İlk kokladığınız anda aşırı meyve kokusu alıyorsunuz. Yani gerçekten aşırı sulu bir meyve kokusu alıyorsunuz. Böyle bana şeyi anımsattı koku. Bu arada bu 5-10 saniye sürüyor. Sonra koku yavaş yavaş oturmaya ve ağırlaşmaya başlıyor. Kokulu siyah üzümler vardır. Yediyseniz böyle kokusu burnunuza gelmiştir mutlaka. O kokuyu anımsattı bana ve çok hoşuma gitti. Ben o kokuyu çok severim, çok beğeniyorum. Böyle 5-10 saniye ama dediğim gibi. Sonra o sulu meyve kokusu uçuyor gidiyor. Çiçekleri hissetmeye başlıyorsunuz. Yani içerisindeki her şey böyle meyveyi çok net, çiçekleri çok net bir şekilde hissedebildiğiniz, ayırt edebildiğiniz bir koku bu. Aynı zamanda böyle biraz baharatlı gibi de. Yani çok yaza uygun bir koku olduğunu düşünmüyorum. Çok zorlarsanız belki yaz akşamlarında kullanabilirsiniz. İlkbahar akşamlarında kullanabilirsiniz. Yani ben daha çok kışa, sonbahara yakıştırdığım için bu şekilde konuşuyorum. Yoksa uygun dozajlamayla belki kullanabilirsiniz. Ya çok değişik. Ben beğendim. Yani bunu kesin kullanırım. Yani kışın, sonbahar aylarında ben bunu kesin kullanırım. Çünkü merak uyandırır etrafta bence. Sordurur. Çok çok değişik bir koku. Ve bence etrafta çok beğenir. Yani eğer ki böyle aşırı seçici değilseniz parfüm konusunda bakabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben böyle her şeyi beğenmem diyenlerdenseniz o zaman önermiyorum. Ama değişik kokulara açıksanız böyle tatlı, meyveyi de hissedebildiğiniz, çiçekleri de hissedebildiğiniz kokulara karşı böyle sıcak bakıyorsanız, bu tarz kokuları seviyorsanız bence bir bakabilirsiniz yani. Beğenme ihtimalinizin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Benim çok hoşuma gitti. Çok çok farklı, çok değişik, hoş bir koku bence. Bir diğer parfümden devam. Bu da APOM Pour Femme isimli parfüm. Şu Apom kısmını doğru mu telaffuz ettim bilmiyorum gerçekten. Yanlışsam yorumlarda düzeltirseniz sevinirim. Çok gördüm yorumlarda bu parfümün ismini bu arada. Çok merak ediliyordu. O yüzden ben de merak ettim. Dedim bir koklayayım bakayım bu nasıl bir şeymiş dedim. Çok fazla böyle içerisinde bir nota yoktu. En azından Fragrantica'dan baktığım kadarıyla. Bir ylang ylang vardı, bir portakal çiçeği vardı. Bir de odunsu bir nota vardı ama tam hatırlayamıyorum. Sedir ağacı olması lazım. Emin değilim. Bir odunsu nota vardı. İkisine ek olarak. Şimdi arkadaşlar, eğer ki böyle videolarımı düzenli izlediyseniz ve bu kokuyu da biliyorsanız kesin şey demişsinizdir. Ayşe bu kokuyu sevmemiştir. Çünkü bu çok sabunsu bir koku. Gerçekten çok böyle tertemiz bir koku.
Yani bu tarz kokuları ben çok sevmiyorum. Mesela bunu neye benzettim ben onu söyleyeyim. Elie Saab'ın Le Parfum Intense parfümünü almıştım ben Muscent'ten. Belki hatırlayanlar vardır. O parfüme benzettim ve o parfüm ben hiç sevmemiştim. Biraz da yaşı vardı bana göre. Şimdi ikisini karşılaştıracak olursam, hani birisini tercih etmem gerekse mesela ikisi arasında kesinlikle bunu tercih ederim. Çünkü bunda şöyle bir şey yaşadım. Şimdi kokuyu sıktım. Ay dedim bu ne böyle, yine sabunsu dedim bir koku. Ben dedim bunları hiç sevmiyorum böyle kokuları, tüh falan dedim işte. Şöyle hatta şu an elimin üstünde de var. İlk sıktığınız zaman çok çok güçlü bir sabunsulukla karşılaşıyorsunuz. Birazcık da böyle pudralı gibi geldi bana. Sonra şöyle bir şey oldu. Tatlı tatlı burnuma bir koku geliyor. O kadar tatlı bir koku geliyor ki çok hoşuma gitti. Ve böyle sürekli üstümde bu kokuyu almak istedim. Yani ve şaşırdım, onu da söyleyeyim. Hani bu tarz bir kokuyu sevebileceğim, hoşuma gidebileceği hiç aklıma gelmezdi. Sevdim, yani ben bunu kullanırım. Her mevsimde kullanılabilir. Ya belki bilmiyorum, yazın ağır kaçabilir gibi ama emin değilim. Yani denemem lazım arkadaşlar. Şu an sadece evde sıktım. Çünkü biraz güçlü geldi bana. Muscent belki öyledir. Orijinalini bilmiyorum. Ya burada bahsedeceğim bu 4 parfümün hiçbirinin orijinalini bilmiyorum. Biraz güçlü geldi. Hani yazın biraz sıkar mı, işte boğucu gelir mi diye düşünmedim değil. Ya her mevsime uyacak gibi de ama bilmiyorum. Yaz için biraz kafamda soru işaretleri var açıkçası. Yani böyle tenimde bıraktığı o tatlı hissiyatı, o temiz hissiyatı sevdim. Hani böyle banyodan çıkacaksın, şöyle 2-3 sprey sıkacaksın tenine. Öyle tatlı tatlı bütün gün kokacak. Bence gayet hoş bir koku. Yani eğer ki sabunsu kokuları, pudralı kokuları, temizlik kokularını seviyorsanız %100 bakın derim. Hiç yani. Ben bile böyle konuşuyorsam siz %100 beğenirsiniz bence. Çok çok hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum. Yani böyle sabunsu kokuları sevmiyorsanız benim gibi bir şans verebilirsiniz. Belki sevmenizi sağlayabilir. Hani o yöne bir adım atmanızı sağlayabilir belki. Bir diğer parfüm de Kilian'ın Woman in Gold isimli parfümü. Bunu bana Sensual Orchid parfümünü öneren kişi yine tavsiye etmişti diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Sensual Orchid'i çok sevmiştim gerçekten. Bu da yine çok da sevdiğim bir parfüm oldu. Şunu söyleyeyim. Çok çok böyle kokladığım zaman bana değişik, farklı bir koku gibi gelmedi. Ama yine benden geçer not aldı. Gayet sevdim. Ben bunu severek kullanırım. Sıktığım zamanlarda da mutlu olurum. İçerisinde vanilya notası var. Odunsu bir nota var. İsim biraz değişikti.
Aklımda kalmadı. Onun dışında narenciye notaları var. Gül olması lazım. Frezya olması lazım içerisinde. Yani çiçeksi notalara da sahip. Şimdi bunu şöyle bir sıkayım elimin üstüne. Şöyle bunu ilk sıktığınızda, ilk kokladığınız zaman narenciye kokusu alıyorsunuz. Yani taze bir koku alıyorsunuz. Fresh bir koku alıyorsunuz. Ama böyle bir 10 saniye sonra, 10-15 saniye sonra o narenciye kokusu uçuyor gidiyor arkadaşlar. Sonra geriye böyle vanilya kokusu kalıyor ve bir süre sonra bir odunsuluk hissediyorsunuz. Odunsu bir koku geliyor burnunuza. Yani tatlı bir odunsu koku geliyor. Öyle düşünün. Çok geriden geriden de çiçek kokusu alıyorsunuz. Şimdi içerisinde gül var dedim ama öyle buram buram gül hissetmiyorsunuz. Yani ben hissedemedim. Normalde böyle gülü çok sevmiyorum. Beni burada rahatsız eden bir şey yok. Yani çok hoş, çok zarif, birazcık da böyle sevimli bir koku bence. Kibar bir koku. Aynı zamanda şunu da ekleyeyim. Lüks bir koku hissiyatı da yaratıyor. Yani pahalı bir koku hissiyatı da yaratıyor. Yani pahalı kokuyor bence. Yani çok çok farklı bir, değişik bir koku koklamışsınız, sıkmışsınız hissi yaratmaz. Ama kaliteli bir şey sıkmışsınız. Hani kokunuza para vermişsiniz ki zaten böyle ismi de havalı bir parfüm. Bu tarz hissiyatlar yaratır bence. Yani tatlı parfüm seviyorsanız, içerisinde birazcık da odunsuluk olsun, çok çok az da çiçekler olsun diyorsanız bence bakabilirsiniz bu kokuya. Evet, en çok sevdiğimi en sona bıraktım. Bu da Amouage'ın Love Tuberose isimli parfümü. Açıkçası böyle sevdiğime de şaşırdığım bir parfüm oldu. Çünkü ben bu kadar saf çiçek kokan parfümleri sevmiyorum ama bunda bir farklılık var. İçerisinde bir tatlılık var arkadaşlar. O tatlılık yüzünden ben bu parfüme bayıldım. Şimdi böyle ilk parfümü sıktığınızda gerçekten çok fazla çiçek kokuyor ve aşırı çiğ bir çiçek kokusu. Yani gerçek bir çiçek kokusu geliyor burnunuza. Sanki şey gibi düşünün, böyle bir parka gidiyorsunuz ve o parka giden yolun etrafında bir sürü ağaçlar var, çiçekler var. Öyle bir yoldan yürürken hani burnunuza çiçek kokuları gelir ya. İşte öyle bir şey hissediyorsunuz ilk sıktığınızda. Hatta dedim ki eyvah dedim, ben bunu sevmem. Ondan sonra böyle bir 2-3 dakika sonra ortaya bir tatlılık çıkmaya başladı. O çiçekler çok geriden geriden gelmeye başladı ve ben buna bayıldım. Şöyle koluma sıkmıştım ama tekrardan bir sıkacağım. Şöyle.
Evet, dediğim gibi yani ilk kokladığım anda o içerisindeki çiçekleri çok net bir şekilde hissediyorum. İçerisinde yasemin var, gardenya var, sümbülteber var. Yani sümbülteber öyle çok burnuma buram buram gelmedi ama diğer çiçekler oldukça net bir şekilde hissediliyor. Hatta hani tatlılık ön plana çıkıyor dedim ya. Sonrasında birazcık böyle bir odunsuluk da burnuma geldi. Yani hepsi benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok beğendim. Yani bu parfümü çok severek kullanırım. Hatta belki ilerleyen zamanda bu bittikten sonra büyük şişesini alacağım 3. parfüm olabilir. İleride yorum güncellemeleri mutlaka yaparım. Şimdiye kadar büyük şişesini aldığım Muscent'ten 2 tane parfüm var. Zaten onları göstermiştim. Belki 3. parfüm Love Tuberose olabilir. Bilmiyorum. Videoyu kapatmadan birkaç bir şey daha eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu 4 parfümün 4'ünün de kalıcılığı gerçekten muhteşem. Yayılımları da harika. Özellikle APOM Pour Femme inanılmaz bir şey. Gerçekten canavar gibi muhteşem bir kalıcılık ve muhteşem bir yayılımı var. Evet, benim bu videoda sizinle paylaşacaklarım bu kadardı. Eğer denememi istediğiniz, tavsiye ettiğiniz bir parfüm varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani sadece Muscent'ten olması gerekmiyor. Orijinal parfüm de olur. Her türlü yorumlara yazabilirsiniz. Umarım bu video işinize yarar. O zaman şöyle diyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.